İnsan aslında gözleriyle görmüyor. Gözler sadece dışarıdan aldığı ışığı elektrik sinyallerine dönüştürmek için var. Geriye kalan her şeyi beyin gerçekleştiriyor. İnanmadınız mı? O zaman deneyler konuşsun. Deneyimiz için kısa mesafe koşucularını seçtik. Silah patladığında sporcularımızın hepsi yerlerinden fırlayacaklar. Bir test daha yaptık. Bu sefer atletler silah sesi yerine önlerine koyduğumuz ışık yandığında çıkış yapacaklar. Ne dersiniz? Daha hızlı oldu mu? Bir de iki testi birlikte izleyin. Alttaki görüntü sesle, üstteki görüntü ise ışıkla tetiklenen çıkışlar. Fark ettiniz mi? Sporcular yanan ışığa patlayan silahtan daha geç reaksiyon gösterdiler. Yaklaşık rakam vermek gerekirse kırk milisaniye kadar. Bu test birçok yerde yapıldı ve aynı sonuçlar elde edildi. Nedeni şu. Görme işlemi duyma işlemine göre beyinde daha karmaşık bir rota izliyor. Bu durum yüzünden de beyin görüntüyü sese oranla daha uzun sürede işliyor. İşte o anda küçük bir çakallığa başvuruyor. Sesi biraz bekletip görüntüyü anlamlandırdığı an sesi görüntüye eşliyor. Aslında tam anlamıyla beynimiz bize yalan söylüyor. Ama biz anlamıyoruz. Maddelerin hızlarının yanında beynimizin yaptıkları da bize gösteriyor ki bizim şu an sandığımız an aslında çoktan geçmiş bile.